Hello everybody, how are you today? Herkese merhaba, bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün using five conjunctions in sentences, yani 5 tane bağlacın cümlelerde kullanımını öğreneceğiz. Devam edelim. What are we going to learn? Using five conjunctions in sentences. Bu kelimenin telaffuzu da çok zor değil mi arkadaşlar bu arada? Evet, ne öğreniyoruz? Cümlelerde 5 tane bağlaç kullanımını öğreneceğiz. Bunlar genellikle en çok kafa karıştıran bağlaçlar olacak arkadaşlar. Şu an öğreneceğimiz bağlaçlar. O yüzden dikkatli bir şekilde dinleyin ve çözeceğinize eminim. Hemen devam edelim. Evet, ilk bağlacımız because. Ne demek arkadaşlar? Çünkü. Peki biz because'la birlikte nelerden bahsederiz? Hemen kısaca bir tanım yapalım. Because bağlacından sonra gelen cümle genellikle sebep belirtir arkadaşlar. Ve because'dan sonra isim göremeyiz. Because'dan sonra genellikle biz cümleleri görürüz arkadaşlar. Şimdi örnek cümlemize bakalım. I didn't go to the school. Okula gitmedim. Because'u yerleştirelim buraya hemen. Çünkü. Because I was ill. Ne demiş olduk? Okula gitmedim çünkü hastaydım. Bakın burada gayet de fiili olan bir cümlemiz var. Yani isim getiremeyiz biz because bağlacımızdan sonra. Devam edelim. Diğer bağlacımız gelsin hemen. Evet, şimdi de because of bağlacımız var arkadaşlar. Because ve because of'un bağlaç kullanımları birazcık kafa karıştırabiliyor. Ama burada çok çok önemli bir nokta var. Because of'tan sonra gelen cümle olmayacak arkadaşlar. Genellikle isim görüyoruz biz ve bunu da çevirirken den dolayı diye çevirebiliriz. Because of den dolayı anlamı var arkadaşlar. Ve ne dedik? Because of bağlacından sonra isim geldiğini unutmuyoruz. Peki şimdi bakalım. He didn't go to the school. Hemen yazalım. Because of his illness. Ne demiş olduk arkadaşlar? Hastalığından dolayı okula gitmedi demiş olduk. Bakın burada bir fiil ya da herhangi bir yüklem göremiyoruz arkadaşlar. Burada bakın isim var değil mi? Bu şekilde because of bağlacını da düşünebiliriz. Because'dan sonra cümle geliyor. Because of'tan sonra da isim geldiğini unutmuyoruz. Devam edelim. Ve gelelim en basit bağlacımıza arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. And ne demek? Ve demek arkadaşlar. Bunun da kullanımını hemen bir göz atalım. I like playing tennis and playing football. Yani biz and'i genellikle nerelerde kullanıyoruz arkadaşlar? Kelime gruplarını veya cümlelerini birbirine bağlamak için kullanıyoruz. Ve anlamı tabii ki de ve anlamına geliyor. İki ya da daha fazla bilgiyi birleştirmede kullanıyoruz. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi cümlemize bakalım. Ben tenis oynamayı ve futbol oynamayı severim demiş olduk. And bağlacımız da bu kadar. Devam edelim.
Ve karşımızda but bağlacımız var arkadaşlar. But ne demek? Ama fakat demek. İlk önce bunu bir yazalım. Ama fakat. Peki biz but bağlacını nerelerde kullanıyoruz arkadaşlar? İki zıt kelime veya kelime grubunu birleştirmek için kullanabiliriz. Eğer iki cümleyi birleştirmek için kullanıyorsak but'tan önce bir virgül geldiğini unutmuyoruz arkadaşlar. Bu da yazım anlamında bizim için önemli. Yani iki cümleyi birleştiriyorsak eğer buradaki gibi but bağlacımızdan önce bir virgül gelmeli mutlaka diyoruz. Peki şimdi cümlemize bakalım. Tonguch wants to watch a movie, but he doesn't have time for it. Ne demiş olduk? Tonguch bir film izlemek istiyor ama onun buna zamanı yok demiş olduk arkadaşlar. Bunun için zamanı yokmuş Tonguç'un. Peki biz bunu ama fakat diye çeviriyoruz. Bu şekilde de but bağlacımızı kullanabiliriz. Devam edelim. Ve gelelim or bağlacımıza arkadaşlar. Or ne demek? Ya da. Peki biz or bağlacımızı nerelerde kullanıyoruz? İki kelimeyi ya da kelime grubunu bağlamak için kullanırız. Eğer iki cümleyi bağlamakla kullanıyorsak or'dan önce yine virgül geliyor arkadaşlar. Yine burada bakın, burada da bir cümle var, yüklemi de var. Burada da bir cümlemiz var. Şimdi hemen buraya bir or yerleştireceğiz. Cümlemize bakalım. Tonguch goes to the cinema or he goes to the theater once a week. Ne demiş olduk arkadaşlar? Tonguch haftada bir kez sinemaya ya da tiyatroya gider demiş olduk. Bu şekilde de cümlemizi çevirdik. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Evet, bir alıştırmamız var. Hemen öğrendiğimiz bağlaçlarla ilgili bir alıştırma yapalım. Complete the sentences using because, because of, or, and, or but. Buradaki bağlaçlarımızla birlikte cümleleri tamamlayacağız arkadaşlar. Hemen bakalım, kurallarımızı unutmayalım. I want to eat a pizza. Blank, I am hungry. Buradaki kullanmamız gereken bağlacımız, burada zaten bir cümle var. Bir sebep belirtiyoruz değil mi? Neden acıktığımızı. Peki bakalım hemen. Because yazıyoruz arkadaşlar buraya. Cümlemizi çevirelim. I want to eat a pizza because I am hungry. Ne demiş olduk? Bir pizza yemek istiyorum çünkü açım. Bu şekilde because bağlacımızı kullandık. Peki diğer cümlemize bakalım. I bought a book blank a newspaper yesterday. Evet, burada iki şeyi birbirine bağlıyoruz arkadaşlar. Yine bağlacımızı kullanacağız. Tabii ki de hangi bağlacımızı birbiriyle bağlamak için kullanıyoruz? And. Yani ne demiş olduk? Ben dün bir kitap ve gazete satın aldım demiş oluyoruz arkadaşlar. Peki diğer cümlemize bakalım. He is late blank traffic. Burada neyle dolduruyoruz arkadaşlar? İsim var burada, bir noun gelmiş değil mi? O zaman because of bağlacımızı da kullanabiliriz. Buraya hemen yazalım. Because of. Yani ne demiş olduk? O trafikten dolayı geç kaldı demiş olduk arkadaşlar. Peki diğer cümlemize bakalım. Tongül likes singing and dancing blank. She doesn't like playing the guitar. Burada iki cümleyi birbirine bağlıyoruz arkadaşlar. Bakın bir de virgül var. Biz bunu hangi durumlarda kullanabiliyorduk? But bağlacımızla kullanabiliriz. Hemen bakalım, buraya yazalım.
Cümlemizi tekrar okuyalım. Tongül likes singing and dancing but she doesn't like playing the guitar. Ne demiş olduk? Tongül şarkı söylemeyi ve dans etmeyi sever ama o gitar çalmaktan hoşlanmaz demiş olduk arkadaşlar. Ama fakat bağlacımızla birlikte. Peki son cümlemize bakalım. Jack will go to the library blank go to the theater. Buradaki boşluğumuza gelmesi gereken bağlacımız zaten ne kaldı elimizde? Or. Hemen yazalım. Ne demiş olduk cümlemize bakalım. Jack will go to the library or go to the theater. Yani Jack ya kütüphaneye gidecek ya da tiyatroya gidecek demiş olduk arkadaşlar. Bu şekilde örnek cümlelerimizle birlikte alıştırmamızı da yaptık. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne öğrendik hemen bir tekrar edelim. Cümle içerisinde 5 tane bağlacın kullanımını öğrendik. Alıştırmalarımızı da yaptık bunlar için. Ve şimdi de gelelim dersimizin sonuna. Bu soru size ait arkadaşlar. Thank you for listening to me. Goodbye, see you.